Anne baksana bana uzuyor boyum.
Gamze Karta'yı hepiniz ama hepiniz çok seviyoruz burada.
Her gece süt içip sayıyorum boyum.
O bu videoyu izliyorsa ona selamlar iletmek istiyorum.
Saçlarını oynamak en güzel oyun. En güzel huyum, seni çok seviyorum.
Akıllı kızım benim, biricik meleğim. Uyutmadığın geceler çok uzakta değil. Şimdi böyle büyürken görünce seni duygulandım ama miniğimsin hala benim.
Dünyayı güneş olsa da beni koy yayının içi anneciğim. Sayıp sarmala bas göğsüne beni değsin yanıma içi ellerini.
Tüter burnumda buram buram kokun hala ballı turtam, can parem öteki parçam, gül yüzünde dağılır saçlar, tüter burnumda bu.